Müziği yasaklamak mümkün değil arkadaşlar. Mümkün değil yani.
Bu benim yasaklanan 3. konserim. 30 Ağustos'ta Ceyhan'la başladı süreç. Sonra Mardin, sonra Batman. O zaman da söylemiştim aslında belli ki bunun devamı gelecek diye. Ama konserleri yasaklayarak ya da sanatçıların dinleyicileriyle buluşmasını engelleyerek şimdiye kadar hiçbir düzen, hiçbir sonuca ulaşan bu yasaklanan konserlerle ilgili de hukuki süreci başlattım. Bölge idareden sonuç çıkmasını bekliyorum. Buradaki yasal yollar tükendiğinde de daha üst aşamadaki yasal yollarla kendi hukukumu korumaya çalışıyorum.
Sevgilere, öfkeyle sarılan çocuklarına, ağla sevgili yurduma.